Hocamız İslam'ın bir hayat nizamı olduğunu herkesin anlayacağı bir dil ve kendisine has uslubu ile şöyle anlatıyordu. Milli Görüş Hareketimizi başlattığımız ilk günlerde muarızlarımız bize şunu diyorlardı. Bu ülkede camiler açık değil mi? İsteyen namazını kılmıyor mu? Mevlid okutmuyor mu? İsteyen orucunu tutup hacca gitmiyor mu? Karışmıyoruz. Herkes serbest. Peki daha ne istiyor? Biz de onlara şu cevabı veriyorduk. Avcılar tüyleri güzel bir kuş avladıklarında bu kuşu toprağa gömmek istemezler. İçini boşaltırlar. Saman doldurup evlerinin baş köşesine koyarlar. Okullarda, müzelerde içinin saman dolu doldurmuş olduğu kuşları görmüşsünüzdür. Yani bize demiş oluyorlar ki bu kuşun gözleri yok mu? Var. Gagası yok mu? Var. Kanatları yok mu? Var. Peki daha ne istiyorsun? İşte o güzel uslubuyla biz de tek kelimeyle diyoruz ki biz içi saman dolu cansız kuşu değil, bu kuşun can